Saadet Partisi İsmail Ağa'da sevilen, takdir edilen, beğenilen bir grup değil mi? Bunlar da İsmail Ağa ile alakalı Milli Gazete ya da Saadet Partisi İsmail Ağa ile alakalı bu tırnak içerisinde AKP'nin dinci grubudur. Bizim bunlarla bir ilişkimiz yok diyor mu? Demiyor. Aksine İsmail Ağa'ya saygı duyuyoruz, sempati duyuyoruz. Allah yolunda devlet lehine 15 Temmuz'da çıkıp sokağa inen insanlardır bunlar. 28 Şubat'ta da zulüm görmüş. Tek derdi Allah rızasıdır bunların. Devlete sızmak, başka bir faaliyeti de yoktur diyor mu? Diyor. Şimdi şurada İsmail Ağa'ya bağlı bir vakıf bir yer, bir mescit açıyor. Bir mescit açıyor. Allah için bir mescit açıyor. O mescitle ilgili günlerdir karalama kampanyası var. Daha öncesinde de oy verdikleri İBB ben kapatacağım dedi o mescidi, mühürleyeceğim dedi. Şimdi bununla alakalı bir fikirleri var mı? Hiç görüyor musunuz? Bir haber görüyor musunuz?
CHP ile ittifak yaptığı zaman nasıl bir fikri olsun?
Ya İstanbul Sözleşmesi bugün yine diyorlar, geri gelince getireceğiz diyorlar.
CHP izin verirse.
Bir fikirleri var mı? Yok. Allah'ın ayetine hakaret ediyorlar. Bir fikir var mı? Yok. Ayasofya imamının ne hutbe okuyacağına karar veriyorlar bu beyefendiler. Namaza gitmezler, hutbeye karar veriyorlar. Var mı Saadet Partisi'nin bir fikri ya? Biz hocanın arkasındayız diyor mu?
Var. Şimdi onların fikri var. Abdülkadir Karaduman CHP listesinde.
Hah, bravo. Yazınız için de ayrıca tebrik ediyorum. Başlığı da enfes bir başlık. Yani sayısal lotodan parayla, onun geliriyle evet İmam Hatip okutulmaz değil mi? Ha, devlet de diyor ki ben onu oraya harcamıyorum zaten, şunu oraya harcıyorum diyor, ayrı. Ama milletvekili maaşı oluyor. Hem de CHP'den milletvekili seçilip oradan maaş oluyor.
Ben şahsen demek ki hafızamız biraz değil epey bir eksikliğe sahip ki ben CHP listesinden değil de sanki CHP ile birlikte ittifak listesiyle Saadet Partisi listesinden Abdülkadir Karaduman milletvekili oldu diye hatırlıyordum.
Değil, CHP'den.
Demek ki ne güzel üstünü örtmüşler.
Ha, orayı gargaraya getirdikleri için sürekli.
Ne güzel üstünü örtmüşler, ne güzel unutturmuşlar. Onda da Temel abinin epey bir gayreti demek ki şimdi hatırlıyorum. Şöyle diyordu ya, 2018 yılında biz milletvekili seçiminde bir ittifak yaptık. CHP ile ittifak yaptık onu da. Aslında AK Parti bize şunu yaptı, şu ceberrutluğu yaptı. Kendi partinizin logosu altında seçime giremezsiniz bizimle ittifak yaparsanız. Biz de dedik ki ya kardeşim biz koskocaman Milli Görüş Partisi'yiz. Erbakan'ın hatırı var. Erbakan'ın hatırına bari Saadet Partisi'nin ismiyle girmesini sağlayın dedik. AK Parti öyle bir ceberrut parti ki, öyle nankör bir parti ki kendi hocalarının partisine bile izin vermediler. Ancak öyle bir kibir gösterdiler ki ancak AK Parti'nin listesinde isminizi koyarsanız ancak ona razı oluruz dediler. Biz de istemiyoruz öyle bir şey dedik.
Postayı koyduk. Sonra ne yapmışlar? Gitmişler CHP'nin listesinde isimlerini koymuşlar. Abdülkadir Karaduman şimdi Türkiye'de başörtü yasağının, yani şöyle bir çizelgeye baktığınız zaman yeni nesildeki insanlar öyle görmelerini istemem. Ama dışarıdan bakan insanlar şöyle bir baktıkları zaman CHP 1989'da başörtü yasağı devam etmeli diye Anayasa Mahkemesi'ne müracaat eden parti SHP'nin devamı. CHP 1996 yılında, 97 yılında Erbakan'ı devirmek için ölümüne mücadele eden parti, açıklamalar yapan parti. CHP 2007 yılında başörtü serbest olmasına yönelik düzenlemenin iptali için Anayasa Mahkemesi'ne giden parti. O partide Abdülkadir Karaduman milletvekili adayı ve milletvekili seçiliyor. Tamam, doğru, siz Saadet Partisi kadrosundan geldiniz ama böyle bir riyakarlığı da yaptınız. Seçildiniz. Peki seçildikten sonra bari hiç mi olmasın deyin ki ya biz şu tavizi verdik ama şimdi de aslanlar gibi doğruyu, hakkı el üstünde tutmak için çaba sarf ediyoruz. Ne diyor? Spor Toto İmam Hatip binası yapmaya başladı. Halbuki siz bu iddiayla mı gelmiştiniz AK Parti? Neyi yapmayı vaat ettiyseniz onu yıktınız. Neyi yapmayı vaat etmiştiler? Ayasofya'yı cami yapmayı vaat etmiştiler. Yaptılar mı? Yaptılar. Neyi yıktılar? CHP'nin kirli yüzünü yıktılar. Maskeleri indirdiler. CHP milletvekili çıktı dedi ki Ayasofya müze olmaya devam etmeli. Hatta Sultanahmet'i de müze yapmamız gerekir. İşkembeden sallamıyorum. İbrahim Kaboğlu demediyse demedim desin. Anında gazetelerde çıkan demeçini yayınlarız. Şimdi böyle bir CHP milletvekili varken o milletvekiliyle aynı listeden Abdülkadir Karaduman milletvekili adayı olmuş. Şimdi eski yıllarda sanki biz bilmiyoruz. Sanki bilmiyoruz İmam Hatip okulları nasıl yapıldı. 10 tanesi 20 tanesi gariban emekli maaşıyla geçinen Ahmet dedenin, Mehmet dedenin, Osman amcanın paralarıyla evet yapıldı. Ama 2 tanesi, 3 tanesi de Erbakan Hoca'nın sayesinde denildi ki ya devlet de bu işe bir el atması lazım. Evet şu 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 büyük illerimizde hayırsever insanlar o İmam Hatip binalarını yapıyorlar ama şu ilçede o kadar yeterli hayırseverimiz yok. Dolayısıyla devlet şu işe bir el alsın denildi. Devletin katkısıyla İmam Hatip binaları yapıldı. Devletin vergi gelirlerine bakıyorsunuz. Matild Manukyan'dan başlayın pavyon sahiplerine, kumarhane sahiplerine kadar Hepsinden topladığı vergiler var. Diyebilirler ki ya sahipleri deme. Sahip deyince tam anlaşılmıyor mevzu. Ya birebir kadın yatıyor erkekle, bu KDV'si de olan tırnak içinde ahlaksızlığın zirvesidir. Vergilendirilmesi gerekiyormuş. Fiş kesiliyor. Oradan bir vergi alınıyor. O vergiler hazinede toplanıyor. Sonra Abdülkadir Karaduman dahil olmak üzere milletvekillerinin de maaşı olarak devletin bütün hizmetlerinde de bir katkı olarak sunulan hazine oluyor. Şimdi bu gerçekleri bildiği halde, bu gerçekler de AK Parti'nin eseri olmadığı halde, icraatı olmadığı halde, AK Parti'den yıllar öncesinden beri bu böyle gelmiş, böyle gidiyor. Ancak AK Parti küçük küçük bunlarda düzeltmeler yapıyor iken Abdülkadir Karaduman sanki Saadet Partisi'nin şu an Konya milletvekili, sanki AK Parti evvelden Spor Toto veyahut da Matild Manukyan'ın o kerhane işleterek aldığı, kazandığı paradan toplanan vergiler sanki milletvekili maaşlarına ödenmiyormuş veyahut da yeri gelince İmam Hatip'teki öğretmenin, yeri gelince camideki imamımın maaşı olarak ödenmiyormuş gibi, AK Parti gelince bu işleri başlatmış gibi tırnak içinde çok ağır ifadeler kullanacağım.
Ya Ali Bey, hiçbir şey kullanmanıza gerek yok.
Azıcık bir samimiyeti varsa
Çok net bir ifade söylüyorsunuz. Bu okul yapımında o para kullanılıyorsa senin maaşında da kullanılıyor. Sen o maaşı almıyor musun?
ve en önemlisi de dün bu böyle değildi de AK Parti mi başlattı kardeşim bu iş? Yani